Dünyada eski karma karışık yalanlarla dolu iş hayatına ve bu düzene alışmış olanlar, artık bu böyle devam etmeyecek. Yalan stratejilerle, fazladan cilalı reklamlarınızla artık iş hayatı dönmeyecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü dünyanın üzerine çözümleyici, parçalayıcı ve gerçekleri sansürsüzce ortaya çıkarıcı ışınlar yüklenmeye devam ediyor. Eski düzen çok hızlı şekilde kendini ve gücünü yitiriyor. Yalanlar üzerinden, stratejik politik planlar üzerinden büyük işler planlayanlar, boşuna çabalamayın. Artık gerçekler açık ediliyor. Her alanda gerçekler açık ediliyor. Artık sizin gününüz değil, sizin güneşiniz batıyor. Bireysel saflığı, ruhsal yükselişi ve temizliği yakalayanların ön planda olacağı bir düzen ve iş hayatı başlıyor. Kenarda kalmış dürüst insanlar, pırıl pırıl ruhlar ama ikinci plana atılanlar, hiç üzülmeyin. Bu zaman çok büyük hızda bizim zamanımız olacak. Evreni ve kozmos güçlerini hafife almayın.